Eee, bu el tanki bir şey oynayalım mı? Amumu oynayalım bu el hadi. Bir amumu oynayalım. Bu el tanki bir şey oynayalım.
Beni gitmeyeceksin sanmıştım.
Hediye paketi amumu oynayalım. Geri iade hediye paketi amumu oynayalım.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Ya sana bu salağa gank atsam ne olacak ya? Tamam bu adama başka... Allah.
Ama çok önde ya Lulu.
Böyle bir idiot.
Gidiyor, gidiyor.
Aa ben de kaldım. Okey. Böyle bir kill ihtiyacım vardı. Şimdi bu ejderi çalar mıyız?
Arkadaşlar lose basanlara oynayın. Hmm. Lucian gelmedi lan. Sattı Lucian'ı.
Çok word oldu burası be. Evet, düşün gelmedi harbiden. Çok word oldu burası. Nereye kankam? Nereye gidiyordu o? Yanlış yere gidiyordu. Urgot şu ana kadar gayet iyi oynuyor. Benim... Aha ne yapıyor?
Buraya, buraya gelmiş.
Aldık bunu da. Bayağı vurdun kanka. Sonrası kanka? Onu zorlamasam mı Urgot kankim? He? Çıksak mı? Base mi atsak? He? Evimize mi dönsek? Sıcak evcağızımıza mı dönsek? Burada benim Urgot takip etmem lazımdı. Kendinize iyi bakın. Yone tam bir aptalsın var ya kanka.
Yine girdiler.
Tamam. Yo, yo, yani Yone'yi kesindim ama hmm, tamam. Aldı onlar. Hı. Yetişmeye çalışıyorum şu anda ama olsun. Girelim.
Bu kadar işte wombo combo. Bu kadar ağızlarına sıçtık. Mükemmel ultiydi gözde. Perfect ulti dedi. Aha şurada şey var. Sapığımız var. Ya bunun hepimizi kesmesi var bu arada ya. Ben bu adam sınırını bilmiyorum bu arada. Şu bari karısını kesem şunun. Güzel.
yirmi sekiz.
Ben direkt koşacağım base atıp. İtem bitti. Ananı sikim base'im bozacak. Aa! Salak. Oğlum yone çok kötü lan. Dümdüz koşuyorum, itemsiz koşuyorum. Yone ulti. on sekiz saniye çarpı. Ben o çarpı niye attım ya? Aslında var buraya kazanırız ha.
Ultim yok benim.
Yok mu? Benim var ama.
on üç saniye. on, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Atıyorum.
Ya, görürüm arkanda şu an farkındayım. Kazandık burayı. Benim var ya Q tutmadı. Q tutsa ben ejdere çalacaktım biliyor musun?
Ay sizin yanınıza gelmek için flash attım. <laughs> Ölüyordum yoksa yine beni kesecekti.
Gördüm gördüm. Gayet iyiydin gayet iyiydin. Ben seni gördüm de göremezlikten geldim. Bir şey yapmam lazım. <laughs> Aynen böyle içinden geçiyorum işte gördüğünüz gibi. Hı hı. Aynen böyle. Dümdüz yok ediyorum. Yo, canım inmedi lan.
Hecarim'in canı çok az. Çarpım varsa güzel. Bir de Hecarim'i aldım. Misler gibi. Allah'ım bugün baron çalma. Şunu da bir şey yapsanıza. Klip. Bugün baron çalma günü.
Kaçtım. <laughs> Kaçtım. <laughs> Ah.
Yalnız Urgot senin için şey yaptı. <laughs> Işından attı. Senin için adamda baron var.
Allah. Of.
Laneti lanetle sökmek. Seni alıp götüreceğim.
Okey. Şimdi Allah. Tapta ben ejderi ben hiç dikkat etmedim ejdere ya. Çarpım yok.
Söyledim sana.
Ya taptaki yaratığı kesiyorduk aşkım. Bu sefer onların.
Çaldım.
Aman diyeyim, aman diyeyim, ne yapıyorsun sen? Göz desen ne yap? Biz biz sevgili olarak ne yapıyoruz ya? Ne yapıyoruz?
<laughs> Yazık la bu karşı jungle'a çok yazık. Adam güzel güzel campliyordu ama ejderler alamıyor.
Aman diyeyim. Aha. Puri puri bak bak. Devam.
Geliyorlar. Ama orası bizim için çok iyi bir yer bu arada.
Gelsinler. Evet.
Böyle köşede gelseler ben ultileyeceğim hepsini.
Hı, ben de. Of of of.
Ya arkada bir tık ben tost oldum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Benim burası. Benim. Beni kesemezler, beni kesemezler.
Ee, güzel. I like it.
Beni kesemezler, beni kesemezler.
Dörtte dört oldu be. Neler oldu be orada? Üzgün Hanım'ı güldürdünüz be.
<laughs> Beni kesemezler kızım. Yok öyle bir dünya. Ağlaya ağlaya oyun alıyorlar vallahi.
Aga be. Her şeyi kazanıyoruz. Hamsi parayı kaybediyoruz ya. Ben hamsi parayla lose verince kazanıyoruz. Ben hep lose basacağım artık. Zaten ödünde gözüm yoktu.
Hamsi parayı zaten biz basıyoruz. Sıkıntı yok.
Rı rı rı, rı rı rı.
Oh.
Ağlaya ağlaya oyun alıyor. <laughs> Yine gitti paralar. Ben link atabiliyor muyum? Herakli atar senin linkini. Sen at, o seninkini copy paste yapar.
Kanka onu sadece modlar atabiliyor.
Copy paste yapar o seninkini, merak etme. Sen at.
Aha, bu ne yapıyor lan? Gözle buraya gelmen lazım.
Geliyorum da gerideyim çok. Geliyorum, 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 geliyorum. Ölmesin, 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 ölmesin.
Ne öleceğim lan? Ağızlarına sıçtım. Beni kesecek birisi yok bu oyunda şu anda.
Ultisini bile atmadım ha.
Beni bu oyunda kesecek şu an iki v birde birisi yok bu arada. Belki Yorick. Yorick'in gücünü bilmiyorum. Full şeyler ya. A D'ler ya. Var ya bak bir tane A P olsalar belki kazanacaklar. <laughs> Ne ulti tutturamıyor ki harbiden. Yone'nin eli ayağı titriyor abi. Evet bu oyun YouTube arkadaşlar. Hi YouTube deyin chat. Hi YouTube'lar alalım bakalım.
Hayır, hayır, hayır.
Vay.
Go go go.
Hey, ben kule bana dönmüş görmemişim lan. Hi YouTube, ben kaçtım. Bye YouTube.
Ya. Lan şurada geçe... Geçemedim. Şunu tutamadık ya. Allah. Aa. Beni anca base kesermiş arkadaşlar. Başlıkta ne biliyor musun? Meza. Beni anca base keser. Bak başlıkta bu.